Attık. E, nerelere girmemeniz gerektiğini de söylemiş olduk. iki bin on beş Çanakkale Savaşları'nın yüzüncü yıl dönümü. Bu yıl on sekiz Mart'taki törene katılımın önceki yıllara göre çok daha yüksek olması bekleniyor. Törenlerin de bu görkemde olması için hazırlıklar sürüyor.
Hem katılım düzeyinde hem de programların içeriği düzeyinde çok daha geniş kapsamlı olarak hazırlıyoruz.
Şehitler Abidesi ve çevresinde yoğun bir çalışma var. Çanakkale Savaşları'nın yüzüncü yılı törenlerinin hazırlıkları sürüyor. Yapılan provada muhafız bölüğü marşlar eşliğinde yerini aldı, saygı atışı yapıldı. yüzüncü yıl olması nedeniyle törene katılımın önceki yıllara göre daha yüksek olması bekleniyor.
on sekiz Mart döneminde öncesinde ve sonrasında gerçekleştirilecek olan etkinlikler gerçekten bugüne kadar ne Çanakkale'nin ne on sekiz Mart döneminin görmediği etkinlikler olacak.
Atatürk'ün yatı Savarona'da ilk kez bu yıl Çanakkale Boğazı'nda yerini alacak. Törenleri izlemek için on iki ülkeden dört yüz elli beş gazeteci akredite oldu. Öte yandan Zafer Haftası etkinlikleri başladı. Gelibolu Yarımadası'ndan alınan toprak, su ve Türk bayrağı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulmak üzere yola çıkarıldı.